يا مرحبا بك يا مرحبا باللي جونا.
Merhaba hemseferlerim, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi biz Riyad yakınlarında çöle geldik. Bunlar kırmızı kum. Burada kızıl kum tepeleri de çok meşhur. Kadriye ablanın evinin yakınlarındaydı bu kırmızı çöl. Şimdi buraya geldik. Turistik bir yermiş. Böyle A T V'ler falan var. Çadırlar var. Konaklamak için de geliyorlarmış. Buralarda size şimdi göstermeye çalışacağım. Şurada da çekim yapıyorlar. Çekim hazırlıkları yapıyorlar. Şimdi Suud Hava Yolları açılacakmış. Onun için çekim yapıyorlarmış şu an. Bize dedi gelin size bindireyim dedi.
يلا kızlar gelin binin.
Ben öne oturayım, bize safari yaptıracak.
انت هو للمطار.
Selamünaleyküm.
السلام عليكم.
صورون عشان هذا؟ يلا خلينا أسلم. أخذنا.
Bizi biraz hızlı götürürsen seviniriz.
أنا عندي رابتر بس أنا اليوم ما طلعت مع رابتر.
لا ما عندك رابطة، خلاص جايين مع سواق، خلاص ما في رابطة.
خلاص جايين معك، الله يخليك. أنت سعودي صح؟
لا أنا سوري.
سوري، أهلا فيك، إحنا تراك.
Ben anladım Suriyeli olduğunu.
إيه
Fenotipinden belli oluyor.
أنتم إيش صورون الحين هنا؟
إعلان للسعودية.
السعودية ما شاء الله.
Aa, develer var. Aa, atlar da var.
هدول كمان قطعة الأفلام؟
إيه
أيوة.
زين بدك تركب على الجمل انزلي.
يلا.
Biz kumda yürümeyelim diye bizi bur- buraya kadar çıkardı, bıraktı. Burada develer, atlar var.
Buraya çok fazla turist geliyor, yerli turist geliyor. Şehir çok temizken bu taraflar pek de temiz değil. Her yerde plastik şişeler, çöpler var. Gel deveye bin.
Atı ben seviyorum.
Ata her yerde binersin, gel.
Deveden korkuyorum.
Deve şöyle yapınca sıkı tutun.
Gel bin. Gel bin. Korkma, ben bindiririm.
Vallahi deveden korkuyorum.
Kız korkmaz, gel. Geç.
Ben çok bindim deveye.
من هنا ha.
Bak deveye binince kalkacak ya, sıkı tutun.
Hat ayağını
Bismillah.
Dur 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 kalkma. Yallah.
Bu niye öyle ses yapıyor bacım? Vallahi.
Ha sen şimdi kalk, ondan sonra vereyim.
Ayağımı nereye koyacağım?
Sıkı tutun, tamam mı?
Ama korkuyorum vallahi bacım.
Korkma. Yallah vakıfı.
Hayır.
لا ما راح يوقف، صعب هون رمل.
بس. Ha بس كده. Ha ما اقدر اقوم.
ايه ما يوقف.
Ha kalkmayacakmış ha.
Kalkmazsın sakın. Öyle, ölürüm. Buradan çek ben.
İyi ki kalkmıyor. <laughs> Çekime gidiyorlar şimdi.
Çekiyor mu şimdi? Bak bakayım Berna.
Ben Ali.
هذا حر بس.
Adamın şahinleri varmış, çadırı varmış.
هذا شاهين، هذا شاهين، شوفي اسود شاهين.
Hmm.
هذا pure حر.
Bunun adı ne? Biyor.
Buyur.
ايه.
Türkçesi ne oluyor?
Buyur, I don't know.
آه حر يعني صقر falcon بس.
Hı. Hı.
Falcon كله.
بس آه هذا ثاني اسود شاهين.
Şahin. Hı.
Black لون.
أي واحد الأسرع؟
Onlar
شاهين.
شاهين أسرع.
sadece taze et yiyorlarmış.
احنا عندنا كثير شاهين.
اسرع شيء.
Taze et dışında et yemiyorlarmış.
احنا عندنا شاهين.
Böyle turistik yerler yapılmış.
أمين كان خضرة كثير حلو خضرة.
Kalınacak yerler var. Şurada eşekler vardı. Şimdi Vadi Hanife'ye geldik.
Bunlar yolda bazen satıyorlar.
Hanife Vadisi. Böyle bir yer.
Vadi Hanife, e, Suudi Arabistan, burası dört beş yıldır kullanıma açıldı. Daha önce kullanımda değildi. Yeni Muhammed Bin Salman burayı açtı. Çok da güzel. Herkes hafta sonu pikniğe geliyor. E, temiz tutuluyor, günlük temizliği yapılıyor ve ağaçlar çiçek açma mevsiminde mimozalar ekildi. Uyumlu ağaçlar ve çok güzel kokusu vardır.
Bu mimoza ağacı. Burada bir köpek var. Yavruları da var. Cins köpek.
O daha güzel anlatıyor. Hiçbir zaman için diyor yön değiştirmez. Bu aşağı gelmez diyor. Hep böyle ve bu hiç kopmaz.
Burada bu vadinin Irak'a kadar gittiğini söylüyorlar. Şimdi şu merdivenden yukarı doğru çıkacağız. Burası baraj ama su çok az.
Gel. Oh. Çekebilirsiniz. Selamünaleyküm amma.
Burası koyun pazarı. Yol üzerinde gördük. Buradaki koyunlar ne kadar beyaz. Bu koyunların cinsi ne?
Vallahi bilmiyorum ben de. Benim evdekiler gibi.
Farklı. Bak arkası kemikli yukarıda.
Kuyruğu mu? Hepsi.
Yok yok, kuyruğu ayrı, bir de şu kısmın yukarıda kemikli.
Yok, o vücuta bağlı. İyi mesela.
واحد سنة اثنين سنة اثنين واحد سنة.
سنتين اه. طب بكم يبيع هذا ذكر كبير كده حلو؟
بس كبير أنا شوف النجر أول بعدين معلوم هذا كم روح كم ما يروح.
Evet, şimdi biz Suq-ı Evvelin diye bir yere geldik. Suq pazar demek, evvelin de önce, ilk önce anlamı taşıyor. Burada böyle çok fazla turistleri çekecek yerler yapmışlar. Yani Riyad çok modern. Her yerde böyle gezilecek yerler var, A V M'ler var. Böyle kendi kültürlerini tanıtacakları birçok alanlar yapmışlar. Çok güzel olmuş aslında. Ve aşırı modern burası. Hava soğuk, üstüme kalın bir şeyler almadım, biraz üşüyorum. Evet, şimdi içeri giriyoruz. Burası rezervasyonlu oluyor. Ücretsiz ama rezervasyonlu. Girişi güzel karşılıyorlar. Hoş geldiniz diyorlar.
مرحبا بك لبيك يا مرحبا بك يا مرحبا باللي جونا جونا بسوق الاولين لبيك يا مرحبا بك يا مرحبا باللي جونا.
Nasıl bir selam verme. Çeksin diye.
تفضل الحيوميت حيهم like subscribe. تفضل الحيوميت حيهم هلا بالتيه.
نورتونا نورتونا، اسفرت وانور سلت وامطرت، يلا حيه.
Şükran.
Vallahi you walk, I
ارحبوا يلا حيهم. يا هلا يا مرحبا. يا بعد حيومي. حيا الله الشومه، حيا الله التليه، يا هلا ويا مرحبا. ارحبوا نورتوا شمالنا، نورتوا سوق الاولين، يا هلا ويا مرحبا.
Anladığım kadarıyla her bölgenin halkı kendi kıyafetiyle hoş geldiniz diyor.
Area in Saudi has they're wearing their traditional clothes here.
Ve
حياكم الله شرفتونا.
Aa, dans var herhalde. Bak benim boyumu istediğim
حياكم الله شرفتونا ونورتونا.
O ne?
راضية يا هدر هدر كسر الحجر ينسى باعته حط ساعته يا هدر هدر كسر الحجر ألف الصلاة والسلام عليك.
Buraya bileti şu şu uygulamadan almış arkadaş.
We book ticket. Yeah.
Şimdi sorarsınız diye göstermek istedim.
We book dot com.
Eski zamanda oturma odaları bu şekildeymiş. Mutfaklar böyleymiş. Şunlar burada da meşhurmuş. Bakın hatırlarsınız. Bu da eski zamanlarda taksiler bu şekildeymiş. Güya taksici arkadaş taksiye çağırıyor. Kültürlerini bu şekilde gösteriyorlar. Şu da minibüs. Yani minibüse çağırıyor.
والطايب مجمع الولايب وقلبي عليك خايف. شقرة يا شقرة وشك ما يقرا الواجبي الواجبي دور جنبع الورد الجمش الجمش على خط الرمش راكب وقف راكب وقف.
This one is uh, fries for Jizani.
Burada da sadece
Jizan.
ha Cizan bölgesinin yemeği diyor. Ee, burada da sadece kültürel yemeklerini satıyorlar. Arabistan toprak bütünlüğü olarak çok büyük ve kendi içinde de çok farklı kültürlere sahip. Ben güneylere doğru da gideceğim. Yemen taraflarına gideceğim. Orada da tamamen farklı bir coğrafya ve kültür var. Onları da size göstermeye çalışacağım. Varak eyne diye bir yemek var. O da dolma, bizim dolma oluyor. Şimdi Arabistan ılımlı İslam'a geçiş yaptı. Kadınlar istediği gibi giyinebiliyor, biliyorsunuz. Bunu daha önce de söylemiştim. Şöyle bir şey var.
Hijazi, Hijazi from Jeddah, Mecca.
Bazı şeyler kültürdür. Yani Arabistan ılımlı İslam'a geçti. Kadınlar istediği gibi giyinebilir ama çoğu giyinmiyor aslında. Çoğu yine peçeli, çoğu abaya giyiyor. Özellikle Cidde tarafında açık olan varsa pantolon, gömlek giyebiliyorlar ama yine çok üsturuplu giyiniyorlar. Riyad'dakiler çoğunluk yine peçeli ama yüzü peçeli olmayanlar yine abayalı, saçı açık olanlar da yine abayalı. Yani bölgeden bölgeye giyim tarzları değişiyor ve benim bildiğim en rahat olan şehir Cidde. Sahil kenarında bir şehir. Dediğim gibi bazı şeyler kültürdür. Yani bir şey serbest dahi olsa değişmez. Tam olarak Arabistan'daki durum böyle. Ama mesela bir ülkede şeriat vardır ama kültüründe bu yoktur. Zorla kapatılıyordur. O işte o şeriattan kurtulduğu zaman inanılmaz görüntüler ortaya çıkar ama kültüründe böyle olan ülkelerde değişiklik olmaz aslında. Yani çok ciddi bir değişiklik olmaz. Şu bölge Hicaz bölgesinin yemekleriymiş. Bu bölge ise, bu bölge hangi bölgenin?
Genel, genel uh, go there and listen.
Bu da genel. El Hase diye e, bir yer varmış. Oranın ekmeğiymiş bu. Bu ne çayı? Hanım.
حط عليه دبس.
Normal naneli. Naneli çay. Şimdi burada ne var bu? Sembuse.
Sambusa, yeah.
Şimdi böyle oturma yeri var. Burada oturup yiyeceğiz.
She took because she want to go to.
Bunun adı gaymatmış. Bu bizim lokma tatlısının aynısı değil mi? Ben öyle sanıyorum. Bir tadına bakacağım. Evet.
Aynısı mı?
Üzerinde ama pekmez var. Burada nostaljik şarkılar çalıyorlar. Ve bunu bilen insanlara da hediye veriyorlar. Şu an kanun çalıyor.
Arkadaşa YouTube'u vereceğiz.
بس حسابك انت في السناب ولا okay.
Kağıt, kalem istiyor. Telefonu kapanmış.
جيب ورقة وقلم بكتب لك آه، قناتها اليوتيوب.
Kalem.
وانت بعد اكتب اسمك.
Ask.
يلا
Ask. Ask.
يلا هاي سوي مونتاج، ها <laughs> مونتاج please.
Yeah, ask, ask you.
Biliyorsunuzdur Araplarda bu şahindi, sagırdı çok önemli.
Leila, I found it. والله I found it.
Burada kuşlar var. Fotoğraf çekiniyorlar. Evet, artık Betül gitti. Kadriye ablayla baş başa kaldık. Şimdi diplomatik kuartırın olduğu yere geziyoruz. Burada diplomatlar var. Yani onlara ayrılmış bir bölge. Burada her şey var. Onlar burada rahatlıkla yaşayabiliyorlar, gezebiliyorlar. Böyle bir yer. Şu an alışveriş merkezi gibi bir yerdeyiz. Kafeler var. Gösterebildiğim kadar da size buraları göstereceğim.
Buradan şöyle yürüye yürüye. Buralar parklar. Böyle çok e, çok temiz ve çok bakımlı yerler yapıyorlar. Akasyalar var.
Hmm, bakın akasya dikmişler. Bütün sefaretler bu bölgede. Çok fazla çekim yapamıyorum. Çekebildiğim kadar size göstermeye çalışıyorum. Bu bölgenin içinde her şey var. Kafeler, benzin istasyonu, oteller, kulüpler, alışveriş merkezi hepsi olduğu için artık bu bölgede yaşayan insanların bu bölgeden dışarı çıkmasına da gerek kalmıyor.
Alışveriş merkezi. Şey
Karşıda Türk konsolosluğu var.
Vallahi ben de yeni bir arkadaşım geldi Türkiye'den, onu gezdiriyorum işte.
Hemen arka tarafında, yanında da Yunanistan konsolosluğu var. Hemen Amerika'da şu tarafta. Yani Türkiye, Yunanistan ve Amerika konsolosluğunun ortasında. Burada kiralık Arap mimarisiyle yapılmış evler var. Şöyle bir alan yapmışlar. Bakın Arap mimarisinde üçgen çok önemliymiş. Her yerde üçgenler var. Şuradaki açıklıklar bile üçgen. Burası da konferans salonuymuş. Bazı resmi konferanslar da burada veriliyormuş.
Şimdi adını da unuttum, ben arar söyle. Dedi ay kimse Tamam ben arayacağım işte. Adını, adını sana sor.
Etraf çok temiz. Özellikle Riyad. Her yer pırıl pırıl. Şehir düzenlemesi çok iyi. Ve Suudi Arabistan çok güvenli bir ülke. Yani insanların aklında bir Suudi Arabistan var ama hiç öyle değil. Hatta size şunu şöyle söyleyeyim. Bir ülkeye gidip de erkekler tarafından rahatsız edilmediğim nadir ülkelerden bir tanesi. Ki burada çok dikkat çekiyorum ama rahatsız edilmedim. Bu bölgede hiçbir şekilde ışıklar yok ama hız limiti var. kırktan yukarı çıkamıyorlar çünkü çok fazla burada yaya oluyor. O yüzden böyle bir sınır var.